Efendim merhabalar. Aramızdaki kelimelerde bugün yeni bir kavramı ele alacağız. Keyifli bir kavram. Bugün sofrayı konuşacağız. Efendim tekrar merhabalar. Aramızdaki kelimelerde bugün sofradan bahsediyoruz. Yeni bir kelime, sık sık kullandığımız, aramızda dolaşımda olan bir kelime ama açıkçası ben yemekten değil sofradan bahsedeceğim. Belki de hem yemekten hem sofradan bahsedeceğim. Sofra tabii ki sürekli kurduğumuz, dostlarımızla birlikte etrafında toplandığımız bir şey. Çok anlamlı, derinlikleri olan tarihsel, kültürel anlamlarla ilişkili bir kavram. Ama nedense bugün ciddi anlamda o derinliğini önemli ölçüde kaybetmiş durumda ve biz sofra dediğimizde sanki sadece bir yemekten, bir yemeğin başına oturmaktan bahsediyormuşuz gibi anlaşılıyor. Sofra hayır, sofra bunların hepsinden daha fazla, daha derinlikli bir anlam üretiyor. Sofra kurarız, dostlarımızı sofrada ağırlamak isteriz. Onlarla birlikte olmak, onlarla birlikte yemek, içmek, ne bileyim o sofranın etrafında oluşan ambiyansı takip etmek, onun lezzetiyle yaşamak kendine özgü bir güzellik, kendine özgü bir sıcaklık yaratıyor. Bugün bu sofraları ne ölçüde koruyabiliyoruz, ne ölçüde kaybettik? Bu biraz tartışmalı bir konu. Aslında ağız tadının bozulmaması için gayret etmek gerekiyor. Burada ben sofra dediğimde böyle ciddi anlamda o sofrayla kayıtlı, o sofranın etrafında oluşan bir zikirden, bir dertten, bir sıcaklıktan bahsetmiş oluyorum. Dostlarımızı çağırırız, aile efradıyla birlikte bir sofranın başında toplanırız. Eskiden yer sofrası vardı, şimdi masanın etrafında aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Ama sonuçta orada yemekten çok muhabbet, yemekten çok orada oluşan sıcaklık aklımızda kalıyor. Sofra da kahve gibi, nasıl kahveyi her andığımızda birlikte içtiğimiz kahve üzerinden bir edebiyat gelişiyorsa aynı şekilde sofra üzerinden de bir anlam, bir edebiyat geliştirme imkanımız var. Bugün o sofraları yeniden kurmak, dostlarımızı bir arada ağırlamak, aile efradını yeniden yeniden o masanın, o sofranın etrafında toparlamaya ihtiyacımız var. Çünkü gittikçe azalan, gittikçe duygu derinliği kaybolan bir sürece doğru evriliyoruz. Artık sofralar gösterişli, kibirli, riyakar, bir çıkar etrafında sanki gerçekleştirilen bir buluşma gibi olmaya başladı. Biriyle yemek yemek, biriyle bir iş bağlantısı yapmak demek oluyor. Biriyle yemek yemek sanki arada kurtarılacak bir şeyler var ve onu yemekte görüşmüş gibi oluyoruz. Oysa yemek Belki ondan daha geniş bir kavram olarak sofra, bize unuttuklarımızı hatırlatan, bizi çok özel bir duygu selinin içerisine toplayan en ilginç duraklardan birisi. Biz sofrayı kurduğumuzda derdimiz lezzettir, derdimiz o nimete şükretmektir, derdimiz orada oluşacak olan o sıcaklığı bir ömür hatırlamaktır. Bugün bu lezzeti çok ciddi anlamda kaybettiğimizi düşünüyorum. Sofranın en değerli bağlamlarından birisi de misafir ağırlamak. Sofra misafirle daha da güzel oluyor. Dostlarımızı çağırıyoruz ama yoksulları çağırıyoruz, muhtaçları çağırıyoruz. Bir sofrada birlikte olmayı arzu ettiğimiz insanlara davet götürüyoruz ve onlarla birlikte yemenin güzelliğini, onlarla birlikte bir sofrayı paylaşmanın tadını dile getirmiş oluyoruz. Bugün bunu yeniden geliştirmek, yeniden çoğaltma noktasında adım atmaya, bunları zenginleştirmeye ihtiyacımız var. İlginç bir şey, bizim toplumumuzda sadece böyle neşeli ortamlarda bir sofra etrafında toplanılmıyor. Her durum bir sofra etrafında kendine bir karşılık buluyor. Her durumda biz bir yolunu bulup sofra kurmayı ve onu bir şekilde kayıt altına almayı, onunla zihnimizde kalacak bir anlam üretmeyi çok önemsiyor ve açıkçası peşinden koşturuyoruz. Tabii bugün oldukça yavanlaşmış, oldukça anlam kaybına uğramış, artık böyle ayakta koştur koştur yemelerimizi hatırlarsak pek bu zevki yaşamadığımızı da söyleyebiliriz. Zamanın hızı, ritmi, koşturmalar maalesef bir sofraya oturacak vakti de bizden esirgeyen şeyler oluyor. Oysa bir sofra kurmak, o sofraya oturmak ve sofranın adabıyla birlikte ilerlemek gerekiyor. Birkaç temel madde var. O maddeler üzerinden ilerlemek gerekirse sofrada birinci amaç birlikte olmak. Davet ettiğimizde, insanları çağırdığımızda derdimiz onlarla birlikte olmak, o yemeği onlarla paylaşmaktır. Onun için her durumda birlikte olmanın değerini, anlamını, doğrusu yüceltilmesi gereken bu bölümünü unutmamak gerekiyor. Birlikte olmak. Sizi aramızda görmek istiyoruz. Sizinle birlikte bir yemek yemek istiyoruz. Bu güzel günü kayıt altına almak istiyoruz. Bu nedenle de sizi davet ediyoruz dediğimizde bu davet çok anlamlı bir dile, anlamlı bir derinliğe ulaşmış oluyor. Davet artık sanki daha çok böyle seçkinler, elitler, biraz daha böyle sınıfsal olarak kendini iyi hissedenler arasında bir değiş tokuş gibi görünüyor ama bu eskiden yoktu. İnsanlar eskiden varlıklarını yoksullarla paylaştıkları zaman hissettirmiş olurlardı. Yoksullar, fakirler, komşular, Yolcular, darda kalmışlar, bunları davet etmek gerekiyor. Aslında bana kalırsa insan kime zekat verecekse, zekat kime düşüyorsa, sadaka kime düşüyorsa, kimin sadakaya ihtiyacı varsa onları arada bir sofraya davet etmek ve onlarla birlikte yemek yemek gerekiyor. Tabii ki dostlarımız, büyük bir mutluluk duyduğumuz çevremizdeki insanlarla da bir araya gelmek durumundayız. Onları ihmal etmek olur mu? Biz onlarla yeniden yeniden kendimizi inşa ediyoruz. Söz sözü açıyor ve kendi içimizdeki o kapatılmış, bir şekilde üstü örtülmüş hikayelere yeniden dönüyoruz ve iyi ki gelmişsiniz diyoruz. İyi ki siz geldiniz ve biz bu hikayeyi yeniden açtık diyoruz. Sofranın böyle geliştirici, parlatıcı, çoğaltıcı güzel tarafları var. Evet, davet ettiniz ama ona ne ikram edeceksiniz? Bu çok önemli. İkram yine böyle tartılabilir, ölçülebilir, pahalı, paraya dönüştürülebilir bir meta değerinde ilişkisellik değil. İkram ne verdiyse Allah, karınca kararınca, yeter ki gönlümüzden geçsin. Yeter ki biz bunu içtenlikle gerçekleştirmiş olalım. Bir tas çorbanın bile inanılmaz bir yeri vardır dost ilişkilerinde. Siz yeter ki onun önüne gerçekten içten gelen sıcak bir çorbayı koyun ve esirgemeyin. Genellikle bu konulardaki abartılar ve tabii ki bunun tam tersi cimrilikler dostlukları da çok zedeleyen bir şeye dönüşüyor. Abartıdan uzak olmak, indirgemecilikten uzak olmak, kararında bir ilişki geliştirmek ve ona kendi sahip olduğunuz şeyleri vermek konusundaki o paylaşımcı duygularınızı hissettirmek lazım. Bunu yaptığımız zaman gerçekten tam da bunun arkasından gelecek olan çok önemli bir şey bizi beklemektedir. Muhabbet. Aslında bütün aradığımız muhabbettir. Muhabbet olmadan oturmanın, çay içmenin, kahve içmenin ne anlamı olabilir? Biz bir sofranın başında bir araya geldiğimizde derdimiz o ortamın ürettiği sıcaklıklarla yol almak, oraya kadar durağanlaşmış, bir şekilde kendi içine kapanmış hikayelere bir yol vermek ve yeni tatlı bir sohbetin önünü açmak. Bunlar o kadar kolay olmuyor. Şimdi ilerleyen zamanlarda, modern zamanlarda hepimiz bir tarafa savruluyoruz. Bir evin bütün halkını sofrada toplamak bile zorlaşıyor. Evin ahalisini toplamak gerçekten büyük bir maharet. Çocuklar iştedir, hanım başka bir yerdedir. Bunu nasıl toparlayacağız? En azından arada bir çok özel müstesna zamanlarda bu birlikteliği gerçekleştirmenin yolunu bulmak gerekiyor. Sofrada gerekli olanın ölçü olduğunu, karar olduğunu, abartıdan uzak durmamız gerektiğini özellikle hatırlatmak gerekiyor. Dostlarımızı seçerken, onlarla aynı sofrada bir araya gelirken derdimiz nedir? Derdimiz sahip olduklarımızdan vermektir.
Bizim iyi bildiğimiz şeyleri dostlarımızla ve sevdiklerimizle paylaşmaktır. Bu artırılması, geliştirilmesi gereken, ihmal ediyorsak acilen telafi edilmesi gereken şey. Çocukluğumdaki sofraları ama özellikle de iftar sofralarını hiç unutmuyorum. İftar sofralarında eskiden sanki çok fazla bir seçim falan yapılmazdı. Herkes iftara davet edilirdi. Bir şekilde parti parti eve iftara davet ettiğimiz misafirlerin olduğunu hatırlıyorum. Nerede kaldı o günler diye bir nostalji falan yapacak değilim. İnsanlar yine elinden geldiğince başkalarını, dostlarını ağırlıyorlar ama o çocukluğumuzun neşesi, çocukluğumuzun çok içlerinde kalmış o sıcaklığı insan nedense unutmak istemiyor. Misafir bereketiyle gelir, bunu hepimiz biliyoruz. Bu konularda çekingenliğe, kendimizi kasmaya, kısmaya gerek yok. O geldiği zaman onun zaten o gelişindeki sıcaklık, o gelişindeki neşe bizi geliştirmeye, bizi parlatmaya yeter. Onun için ikramı değerli saymak, elimizden gelen ikramı esirgememek ve orada içkin olan, orada bir şekilde varlığını sürdüren o bereketi bütün unsurlarıyla hissetmek gerekiyor. Belki bu bağlamda bütün bunları hatırlamamızı gereken bir cümle yazarsak, bir ömür boyu belki de insanlara ikram etmenin, insanları bir sofraya davet etmenin güzelliğini yeniden yeniden yaşarız. O zaman bir cümleyle ilerleyelim. Şöyle demiştim ben, geçmişten geleceğe karşı giden o uzun yolda tabii ki sofranın bir geleneksel tarafı var. Bunun adabı var, içeriği var. Nasıl bir sofra kuracağımız konusunda öğrendiklerimiz var. Ama her halükarda sofra geçmişten bize, bizden geleceğe bir miras olarak iz bırakıyor. O halde şöyle yazalım. Sofra mirastır. İnsanın mirasa sahip çıkması gerekiyor. Sofra mirastır.